Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, şimdi de Türkiye'deki volkanik e, dağları göstereceğim sizlere. Hemen Ege bölgesinden başlıyorum arkadaşlar. Şimdi şurada Ege bölgesinde e, bulunan Manisa'da yer alan Kula Tepeleri var arkadaşlar. Kula Tepeleri e, bir volkanik e, tepe olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra İç Anadolu bölgesine gelelim. İç Anadolu bölgesinde hemen şurada yer alan bir dağımız var. Bu dağımızın ismi nedir? Erciyes Dağı. Erciyes'in hemen güneyinde yer alan dağımızın ismi Melendiz Dağı'dır. Melendiz'e hemen komşu olan dağımızın adı Hasan Dağı'dır. Ha bu arada Hasan Dağı'nın şöyle bir özelliği var. Hatta geçenlerde iki bin yirmi yılında e, hafif bir buhar püskürtmesi işte ne sebep oldu arkadaşlar. Hafif böyle dumanlar falan çıktı Hasan Dağı'nda. Yani bu ne demektir? Yani bu dağın hala Türkiye'deki dağların aktif olduğuyla alakalı durumu gösteriyor. Tamam mı? Devam edelim. Hemen şu yay içerisinde şurada yer alan Karacadağ yer alır. Karacadağ. Ha, bu arada mesela e, buradaki e, Karacadağ şey arkadaşlar, nasıl diyeyim, e, bitişik yazılacak. E, daha sonrasını söyleyeceğim zaten. Şuradaki dağımızın adı da Karadağ oluyor arkadaşlar. Tamam, Karadağ şeklinde, yani bir yay gibi uzanıyor. Dikkat edin, bir yay şeklinde, yani girland şeklinde uzanıyor. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan tek sıra, e, tek volkanik dağımız ise Karacadağ. Yani bunun da arkadaşlar dediğim gibi şey olarak yazılıyor, ayrı yazılıyor, bu bitişik yazılıyor. Hemen Doğu Anadolu'ya gelelim. Ve Doğu Anadolu'da yüzde yetmişi, pardon yüzde altmış beşi Iğdır'da olan dağımızın ismi Ağrı Dağı. Türkiye'nin de en yüksek dağıdır arkadaşlar. beş bin yüz otuz yedi metre yüksekliğine sahip olan dağ. Hemen yani şurada da küçük Ağrı Dağı var zaten. Şöyle bir yay çizerek devam edelim. Şöyle şurada Tendürek, Tendürek Dağı. Özellikle kampçılar buraya çok gider. Kamp yapmak istiyorsanız Tendürek ve şurada yer alan Süphan Dağı var. Süphan Dağı. Ve e, şurada Van Gölü'nün oluşmasını sağlayan arkadaşlar Nemrut Dağı yer alıyor. Şimdi bazılarınız Nemrut Dağı'nı Adıyaman'daki Nemrut'la karıştırıyor. Lütfen karıştırmayın. Buradaki dağ volkanik özelliklere sahip olan dağdır. Şöyle de kırmızıyla neyi gösterdiğimizde belirtelim. Volkanik dağlar. Tamam. Böyle bir lejant da çizin muhakkak arkadaşlar. Şimdi gelelim bu volkanik dağlarla alakalı özelliklere. Şimdi şöyle birkaç madde yazayım. Arkadaşlar buralarda e, verimli tarım arazileri vardır.
Verimli tarım arazileri yer alır. Yani kimse hani burada Ağrı Dağı'nın Karakaşı'na, Körfezi'ne işte böyle Nuh gemisinin, Nuh'un gemisi falan burada falan diye burada durmuyor aslında. Yani toprakları verimli, bu bölgede tarım amaçlı kullanılıyor. Yani tehlikeli olmasına rağmen verimli tarım arazileri olduğu için arkadaşlar buralarda tercih ediliyor. Onunla e, beraber e, arkadaşlar bu bölgelerde e, şöyle diyeyim, e, sıcak su, sıcak su kaynakları bulunabilir. Tamam işte yani sıcak su kaynakları dediğimse depremdir, fay hatlarıdır, volkanizma e, bölgelerinde hemen hemen birbirlerine yakın bir şekilde, paralel bir e, şekilde yer alıyor arkadaşlar. Şöyle ekstra bir bilgi vereyim. En son hani faaliyete geçen bin dört yüz kırk dört yılında yanlış hatırlamıyorsam Nemrut faaliyete geçmiştir. Tamam, Nemrut da en son bin dört yüz kırk dört yılında faaliyete geçti. Ve ayrıca arkadaşlar bu e, Nemrut e, Dağı'da e, şöyle söyleyeyim, Ramsar Sözleşmesi ile korunan bir alandır. Tamam mı? Onu da ifade edeyim şöyle. Ramsar Sözleşmesi ile korunur. Peki neresi korunur arkadaşlar? Nemrut Kalderası. Şuraya yazayım. Nemrut Kalderası Ramsar Sözleşmesi ile korunur. İşte Ramsar Sözleşmesi bin dokuz yüz yetmiş bir yılında sulak alanların korunması sözleşmesidir arkadaşlar. Ee, orada korunur. Bu da ekstradan işte hem A Y T konusu içerisine girer hem de bir e, K P S S konusu içerisinde yer alır. Ee, kısaca bilgi e, vermek istediğim ders buydu arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.